Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eren, bugün Pet Shop oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hızlıca eve geldim. Açtım. Bak buraya gene gazoz atmışlar. Geceden kalmış ama o yüzden temizlemiştik. Hatırlarsanız arkadaşlar en son yeni açılan balıkları alamamıştık. Ama onun haricinde hamsterlarımız falan malzemelerin hepsi full. Kuşlar da full neredeyse. Balıkların da açlık durumu iyi. Yani işler yolunda. Paramız da iyi. Şimdi gidelim yemek yiyelim. Bir ortalama elli dakikaya müşteri gelir. sekiz elli geçi falan geliyor normalde müşteri. Hızlı hızlı yiyelim. Hemen dönelim. Günaydın ablacığım. Ablacığım bana bir patates, bir tane de su verir misin? Ucuzundan onunu. Ablam bunlar kalsın. Bir dahakine içerim. Bunu da içeyim hadi. Biraz fazla aldık. Geçirdi abla bize de sağlık olsun. Şu an dükkanda müşteri yoktur. Evet yok. Hoş geldin abim. Abim balıklarımızın ananı bak bunu buraya bakma. Burada erkek kalmamış. Satamayız. Hemen erkek sipariş edelim. Tek burada erkek yok. beş tane dişi vardı. beş erkek, beş dişi daha al. beş tane de erkek al. beş dişi aldık, beş erkek aldık. Tam on beş tamamladık. Ablacım da gelmiş. Hemen alın. Bak onu alacak kesin. Helal lan sana. Ana ne yok? Abim veremiyoruz ki ya. Boş akvaryumu ne yapacaksın ki? Tamam süper. Bunu da red zebralara bakalım. Abi full ki bu. Hayır abi yedi tane sen balığı ne yapacaksın? Hani böyle bir şey olamaz. yedi tane erkek balığı ne yapacaksın bir de? Hani erkek dişi olsa üretebilirsin. on iki dişi, on dört erkek, on bir erkek, on iki dişi. Tam ikişer, üçer dişi alacağız. Bir dişi muhabbet, dört dişi papağan. Şimdi üçer bu. Dört erkek papağan, bir erkek muhabbet. Bak abicim önüme geçtiğinde sıkıntı yok. Ne alalım? Şunları da alalım, biraz fullleyelim. Tamam bundan da on tane alalım. Ku-, evet kuş da gitti. Beklesem mi? Beklemeyeceğim. Bir dahakine söyleriz. Ablacım yani yanlış pozisyon lütfen. Tam önündeyim. Allah Allah. Ya bir çekil de ya da bir uzaktan bak ya da bekle. Esnafız şurada ya. Adımız çıkacak, müşteri gelmeyecek. Dükkanı yeni açtık zaten. Zor dönüyor. Bir dakika abim, bakıyorum sana da.
Duydun mu ablacığım benim? Hani senlik bir şey yok valla ama yani yanlış anlaşılır. Esnafız şurada. Yani mahalleye de yeni taşındım. Daha beni tanımıyorlar. Karakterimi bilmiyorlar. Hani sıkıntı olur. Lütfen. Bir daha olmasın ablam. Teşekkür ederim. Rica ederim ablacığım benim. Evet, siparişler geldi. Kapıyı kapat. Bak abla sen mi yaptın, oğlan mı yaptı? Balıkları koyalım yerine. Evet, cennetleri de koyalım. Tabii satıldığı için eksildi. Yapacak bir şey yok. Bir daha sipariş veririz yakın zamanda. Bak burada da iki tane. İkiye bir almış bak. Adam biliyor. Hoş geldin abicim benim. Kardeşim benim. Ne alıyorsun? Hamster tamam. Hamsterlara da bakmadık. Unuttum ben onları. altı erkek, on bir dişi var. Tamam, erkek var da dişi yok. Yok, tam tersi. Erkek yok, dişi var. Evet, bir dişi aldın, süper. Oo süper. Ne açıldı lan o? Oğlum tavşan açılmıyor muydu normalde? Bir dakika. Ana, normalde tavşan açılmıyor muydu? Ben bunu tavşan olarak biliyorum. Bu o zaman yeni gelmiş. Yani önceden oynadığımda yoktu. Tamam, bu tavşan şey hamsterdan da alacağız. Tavşan diyorum bak. Birazcık fazla olsun. Bunlardan al. Kuş kafesinde de bu da gerek yok. Şimdi teraryum kemirgen kafesinde kemirgen satış iki tane de bundan aldık. Tamam, başka? Hamster ne kadar? altı tane kalmış. altı yon. Onları da bir alalım. Hemen geliyorum. altı bu on olduğu için bunu da iki. Tamam. Geliyorum hemen ablacığım. Birazcık kafam karıştı. Yeni hamster açıldığı için. Buraya o zaman ikinci akvaryumu da kuralım. Yani ikinci standı. Başka bunlardan da alalım. beş tane de ondan alalım. Yeni yerler de almamız lazım. Çok işimiz var. Para inşallah yeter. Hemen geliyorum ablacığım, bir dakika. Abicim pardon. Tamam, balık üretimini arkayı yapacağız zaten. O zaman ne yapalım biliyor musunuz mu? Yaşam alanı değil de. Tamam, standlardan balık satışı bir iptal et. Tamam mı? Ver. Tamam, balık bak kirletmişler. Balık satışı değil de bir üretime öncelik vereceğiz. Balıklarımız var zaten. Malzemeler de var, satılır. Bak buralar dolu. Hamsterlar da geliyor. Mis gibi olacak. Hoş geldin ablam benim. Evet bak ablam, yeni hamsterlar da geliyor yolda ama onları sen almazsın bir dahakine. Bunlar ölünce gel al. Satarız her zaman. Gel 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 gel. Böyle koyduk, tamam mı? Süper. Tamam, büyük balığı da buraya koyduk. Sen hemen dol. Tamam, o dolsun ablacığım, hemen sana bakalım. Ne istiyorsun ablacığım?
Ana o dolarken bakamıyormuşuz. dört yüz seksen. Sattım gitti. Doldu mu peki? Şimdi buraya da balık alalım ama ne üretebiliriz? Yeni balık türlerinden koyalım, üretelim. Ne yapıyoruz? Ben şu an ne yapıyorum? Heh. Şu motoru koyuyorum böyle. Tamam. Burası oldu. Şimdi şuraya da iki tane şey koy. Tamam, buraya da kemirgenleri koy. Kemirgen suluğunu da buraya. Bunu da bu akvaryuma koyduk mu? Gonzalo hamstermış bunlar. Bir dakika, hamsterımız da vardı bizim. Tamam bak yedi tane iyi oldu. Tamam bu da on bir oldu yeni satıldığı için. Hemen seninle ilgileniyorum. Var hepsi. Eyvallah. Tamam şu anlık depolar güzel. Hatta yalandan bilerek yapıyorum ki düzen otursun. Tamam. O zaman şunu da bir kaldıralım. O zaman koy. Kaldıramıyorsak koyacaksın abi geri. Buraya akvaryumları da geri koyalım. Tamam şu anlık iyi durumdayız. Şimdi balık da alacağız. Ne satabil, ne üretebiliriz? Mağaza. Lepistes değil de cikletlere girelim. Ne açıldıydı ki bizde başka? He, bunlar açıldı. Tam kedi balığı var. Bu sazangil var. Cikletten de bu. E bunlar çok şey değil ama mesela bu altı, bunun yerine bundan üretebiliriz. beş tane bundan al. Olmuyor ama bu abimiz aldı mı olacak. Hemen kirletmişler. Yeri toplayalım, silelim. Bilerek şimdiden hemen hızlıca koy- kuruyorum ki akvaryumları şey olsun. Balıklar hızlı büyüsün. Yoksa diğer türlü büyümez. Yani çok geç büyür. Ondan dolayı bunu yapıyorum. sekiz yüz yirmi sekiz evet. Bak aldık. Bir tane de şey alalım lan. Balık üretimi de alsak mı? İki tane de balık üretimi ekle. üç bin sekiz oldu. Bu ablamız alacak. Evet, süper oldu. Tamam. Satın al. Şu an yaptığımız biraz riskli bir hamle ama malzeme çok var. Buradaki hamsterları da fullleyelim. Onları unuttuk. Hamsterları da alalım. Bugünü böyle bitiririz ya. Hoş geldin ablam. Yeni hamsterlar gelmedi. Yolda ama gelecek. Yeni balık türleri getiriyoruz şimdi. Standlardan balık satış standını. Vuracağım ağzınıza birer tane. Büyük balığı en üste koy. İki tane de küçüğü buraya koydum mu? Tamam.
Şimdi dolsun bu bak. Şu an başka iş yapabiliyor mu? Yapamıyorum. O yüzden bekleyeceksin abim biraz. Hızlı doluyor zaten. Hani iki dakikalık iş. Bekle, sabret. Önceden kova vardı. Kovayla sürekli git gel yapıyordun. Allah'tan bunu çıkardılar, güzel oldu. Tamam geldim abim. Beklediğin için teşekkür ederim. Hepsi var. Red Zebra abi beş erkek dört. Yani Red Zebra'da erkekler üremiyor biliyorsunuz değil mi abi? Dişiler ürüyor. Yapmayın böyle, gözünüzü seveyim ya. Ne saçma saçma davranıyorsunuz. Bunu şimdi almasak da olurdu bu arada ama olsun. Yani yavaş yavaş alalım. Koy. Ananı ya. Oyun da şaşırdı. Biz o kadar garip hareketler yapıyoruz ki. Başka ne var? Balık üretimi akvaryum var iki tane. Onları da buraya koyalım. Bunları da fullleyelim. Gel abi iki saat. Tabi bunlara şey yok, filtre yok. Tamam bunu da doldur. Buraya balıkları koyalım. Hızlı hızlı büyüsünler. Sonra yeni balıklar geldi mi? Tür balıklar geldi mi bunları satarız. Tamam burası böyle. Bekle, yem verip geliyorum. yirmi beş tane oldu, süper oldu. Gerçekte tabi bu kadar erkek olmaz. Geliyorum geliyorum, sakin. Geldim. Ne alacağınız? iki yüz yedi lira. Seninki beş yüz yetmiş altı dolar. Tamam bin altı yüz oldu. Şimdi balıklara bakalım. dört erkek dokuz dişi var. bir erkek beş dişi Ice'den. Hemen balıkları fullleyelim. bir erkek beş dişi varsa dört erkek yap. beş dişi al. Tamam. Tamam bu full. Bu Red Zebra'dan hiç erkek yok. yedi dişi var. Bunun erkeğini fullleyeceğim. Çünkü gelenler var. Tamam yediye sekiz yaptım bunu da. Bu ikiye dört. Sazangiller ikiye dört. altı yedi tane olsun. Bu da sekiz olsun. Senden de sekiz, senden de yedi oldu mu? Olmadı sizin ikinizi şuraya büyük yere götürürüm. yediye sekiz bu iyi, beşe on. Tamam. Şu anlık siparişler bu kadar. Başka ne var verebileceğimiz? Tamam, dişi kuşları da fullleyelim. Daha da gelen olmaz zaten. Bundan değil. Ama geldin ablam. dört tane, tamam dört tane de erkek alıyoruz kuşlardan. Bak bunlar daha küçücük. Bunlar yavrudan damızlığa gelecek. Damızlık altı. Sonra damızlıkta ürüyor. Balık alan olmadığı için balıkları koymadan da şey yaparız.
Tamam, bir tane dişi almışlar. Yo, o varmış. Erkek aldılar mı? Galiba f- cennet papağanı aldılar ya. Aynen. Bak bir tane dişi, bayağı bir erkek almıştır. Üç erkek, bir tane dişi sipariş vereceğiz. Şimdi bu erkek altına erkeği koyalım. Senin de altına dişiyi koyalım. Size bir de yem verelim. Hamster yemi. Tamamdır. Şimdi bitti. Balıklara da yem verelim. Tamam. Kuşları da doldurduk mu biz? Tamamdır. Kuşları da doldurduktan sonra bitirelim videoyu. Kapat abi, ışıkları kapat, dükkanı kapat. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.